Ben Polat Alemdar'ım. Ali Candan değilim.
İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli bir aştır.
Sana bugüne kadar bir tek şey olmaz, yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim. Ama ben robot değilim, ama ben robot değilim. Ben etten kemikten bir adamım, etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim, gibi antrenör değilim. Kim gönderdi lan sizi buraya? Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyoruz. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz.
Bak nemlendirici al dedim. Şimdi
Yok yok.
Amına koduğumun.
nasıl yok ya? Orada var. Git o yuvarlak nemlendiriciyi getir. Bulamadım. En son sen kullandın bak.
Ben kullanmadım.
Onun üstündeydi o. <laughs> Git onu al gel.
Beni germe bak.
Video.
Allah aşkına. E yok.
Profesyonel kapkalın fondöten süreceğim diyor. Nemlendirici yok. Yüzüme, yüzüme.
Yok yok.
Of, beni bu kız geriyor ya. Bak. <laughs>
Bak en son sen kullandın. Daha az önce kullanıyordun yüzüne.
Ben o benimkiydi, benimki. Şuradakinden kullandım ben. Kendiminkini, onu bulamadım da.
Sakinleş Ümmühan'cığım, sakinleş. Orada. Ya yok. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Sakat kolumla anlatacağım arkadaşlar. Bekleyin. <laughs>
Sakinim, sakinim, sakinim.
Sen de her şeye kızıyorsun.
Bir şey diyeceğim, cildime tedavi uygulamakla meşgulüm. Tedavi uyguluyorum.
Of arkadaşlar çok gergin ya.
Çoraplarıma bakın.
Siz benimkilere bakın. Geçen yıldan hatırlayanlar hatırlar.
Evet. <laughs>
Aynı bu video. <laughs> Ay, öyle miydi yoksa?
Olabilir.
dokuz ay geçti arkadaşlar. Bir sene değil. Şey kim istemişti bunu?
Ali Osman.
Ali Osman istemişti.
En sevdiğimiz takipçilerimizden biri.
Video giriş yapmadık.
Hepinizi seviyoruz. Bu arada. Arkadaşlar.
Dur video giriş yapalım.
Vurma oğlum koluma.
Tamam arkadaşlar, sakat arkadaş.
Kolum sakat arkadaşlar, anlatacağım onu da. <laughs> Video içinde.
Video başlayalım. Ay dur.
Çipim çok çirkin şu an ya. Fena bir çirkin gözüküyorum sanki.
Her zaman güzel olmak zorunda değilsin. Boş ver, sen çirkin ol, bu sefer benim güzelliğim belli olsun. Sen de güzel olunca ben arkada kalıyorum.
Tamam.
Sinirli ondan, yoksa çarparım bir tane.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hello.
Kanalımıza hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün neler yapıyoruz sizinle?
Bugün tam dokuz ay önce çektiğimiz
<laughs> Bir video, çok istenilen, tekrar tekrar istenilen, çok sevilen.
bir videoyu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, çok istendi bu. Bana bunun üstüne çok konuştuk.
Ne bu? Bu ne?
Takipçilerimize de çok konuştuk.
Sen nesin?
Polat Alemdar arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu videodan bir tane daha var ve ben yine aynı bu şekildeyim.
Polat Alemdar.
Yine kışın çektik onu.
Kesinlikle.
Ve yine saçım da böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani rezil bir haldeydim.
Böyle arkadaşlar.
Kötü.
Arkadaşlar kanal, ay, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Koluma vurma lütfen. Beğenin arkadaşlar.
Aşağıdan e, diğer videoları izleyebilirsiniz. Şurada kartlar var. Orada aşağıda da sıralıyor zaten.
İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan teşekkürler kısmına bize teşekkür yollayabilirsiniz. Kanal ana sayfasından da katıldan üye olabilirsiniz arkadaşlar.
İstediğiniz video fikirlerini belirtin arkadaşlar.
Ee, ne diyecektim?
Gördüğünüz gibi hepsini çekiyoruz. Biraz geç oldu. Bunun hikayesi biraz farklı aslında yani. Yani o yüzden bunu da yazan takipçilerimize de konuştuk zaten. Ama sonunda Allah'a şükür yani sonunda o videodayız.
Evet. Bir şey diyeceğim.
Mutluyum gerçekten. <laughs>
Ee, biz takım elbise alacaktık.
Evet. Alamadık.
Alamadık onu.
<laughs> Ama bence gömlek değil. O zaman gömleği de bulamamıştık.
Bu arada arkadaşlar biz takım elbise alalım diye Ali Osman mıydı?
Babamın ceketiyle yapmıştık. Evet.
Teşekkür atmıştı. Bu arada biz parayı çekemiyoruz arkadaşlar şu an.
YouTube parasını.
YouTube parasını çekemiyoruz. Ki zaten çok da para yok orada. Ama parayı çekemiyoruz. Niye çekemiyoruz onu da? Ee, bu işlemlerle alakalı bir sıkıntılar var. Ondan dolayı onun giderilmesini bekliyoruz.
Evet. YouTube'la alakalı.
E-postayla mesaj gönderecekler.
<clears throat>
Bakalım inşallah hallolur. Bu video attığımızda hallolmuş olsun.
Evet. Bu arada bunun birinci partında da bu yoktu yani. Bu bile yoktu. Bunu da biz nerelerden bulduk?
Ne giymiştin sen o zamanlar?
Babamın bu deri montu var, onu giymiştim.
Aa, dur üstüne bir şey daha alalım.
<laughs> Yani şu an şu an bu bir artı bir şey yani.
Ya babam gömlek giymiyor arkadaşlar. Sivit tişört giyiyor ve normal tişört giyiyor.
Bunu da işte aralardan bulduk.
Gömlek giymiyor. Bu da ne zamandan ya?
Ve evet yani bu video part üçünü yine bir takım elbise alırız bunun üstüne, tamam mı?
Ama dokuz ay sonra değil.
Ceket.
Parayı çeker çekmez alacağız onu.
Bir ceket alırız. O zaman tekrar çekeriz yani. Bu aklımızda var.
Belki o zaman daha farklı bir şey yaparız lan. Bu sefer Elif, Elif ve Polat Alemdar oluruz.
Evet, daha iyi olabilir. Olabilir.
Öyle daha güzel. Konsept falan yaparız. Racon falan yaparız. Şey, diyalog çeviririz falan.
Güzel.
Öyle arkadaşlar. Bu arada katıl butonu çıkmayanlar için link bırakıyorum. Oradan da çıkmıyorsa YouTube'u güncelleyin arkadaşlar. Öyle de olmuyorsa telefonunuzla alakalı bir gecikme olabilir. Ee, ne yapacaksınız? Ya tabletten ya da bilgisayardan katılıyor olabilirsiniz. Onun dışında yapabileceğimiz pek bir şey yok arkadaşlar.
Evet, benim koluma ne oldu onu söyleyeyim. Belki merak edersiniz.
Sakat arkadaşlar. Aklı sakatlık oldu da sakat oldu.
Aç.
Sabah öyle dedim. Annem kardeşim öyle konuşma dedi. Acıyor çekişte.
Evet, full sarılı.
Ya arkadaşlar buraya kadar sarıldı işte. Size göstermek istiyor arkadaş.
Aa, asılma, acıyor.
Burada şey var ya, Allah belasını vermesin. Bekle.
Yırtacaksın, bırak.
Bekler misin?
Arkadaşlar iş kazası geçirdim ama Allah'a şükür iyiyim. Sağ olun. <laughs>
Kırık değil arkadaşlar. Çıkık.
Çıkmış ve şiş, gördüğünüz gibi elimde mor şişmiş.
Şöyle durabilir.
Çok kötü ağrı yapıyor.
Şuna bir geçmiş olsun yazın da.
<laughs> İçim rahatlasın.
<laughs> Gerçekten. Öyle arkadaşlar. Bu arada bu videoyu attığımız e, izleyin.
Çok kötü yani. Hani kötü. Şunu bağlasana.
Bu videonun arkasından biz hemen kırıyor durabilir rahat edemiyorsa. Kraliçe köle çekeceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde, Polat bir şekilde.
Gerçekten bu şekilde.
<laughs>
Umarım Seversiniz videoları.
Beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Sevince, seveceğinizden eminiz bu arada. Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar. Şimdi video.
Evet.
Polat Alemdar.
Bir şey diyecektim, unuttum. Ne diyecektim ya?
Racon. Küpelerim falan. Ne diyecektin?
Ha, katıla gelen videolar normal ana sayfaya gelmeyecek arkadaşlar. Katılın özelliği o. Yani <laughs> hayır gerçekten.
<laughs> Çok iyi savunuyorsun kendini.
Ama şimdi çünkü neden biliyor musun?
Gelmeyecek arkadaşlar. <laughs>
Şimdi kızacaksınız yorumlarda ama hani katılın amacı o. Hani katılacaksınız, oraya ayrı videolar gelecek. Kanal ana sayfası farklı. Sadece burada fragmanlar yayınlanacak. O da az yayınlıyorum zaten farkındaysanız. Oraya gidin izleyin diye. Onun dışında yorumlarda bana kızmayın. Çünkü videoları ben montajlayıp ben yüklüyorum arkadaş çalıştığı için. Bütün yorumları ikimiz de cevap vermeye çalışıyoruz ama en çok ben cevap veriyorum. Hepinize tek tek açıklamak zorunda kalıyorum.
Görüyoruz yani, okuyoruz videolarınızı, yorumlarınızı.
Katılın amacı o. Yanlış anlamayın. Bir demiş beni sevmediğiniz için buraya atmıyorum. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Sakin, hepinizi seviyoruz. Ha, videonun kime özel çekiyoruz bu videoyu şu an? Ali Osman'a özel çekiyorduk. Onu söyledik mi? Başına mı söyledik?
Evet, başında söyledik.
Ali Osman'cığım.
Çünkü başından beri en çok o istiyor ve sanırım o bizi Polat Alemdar videosundan tanıdı.
Ve ay gözüm seyir. Arkadaşlar benim iki gündür gözüm bakın atıyor güp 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 bir haber alacağım diye.
Niye oluyor arkadaşlar biliyor musunuz?
İyi, bilmiyorum haber gelecek.
Söyleyin.
Para mı gelecek arkadaşlar? Böyle olur benim genelde. Bu arada ne diyecektim? Ha, bu arada bizim çok konuştuk ama kanalımızın ya öyle bakma.
Bir şey diyeceğim, başka bir şey anlatıyorduk.
Allah. <laughs> Gel.
Başka bir şey anlatmaya başladım.
Gel. Ee, bu arada arkadaşlar e, ilk kanalımızın e, fan sayfasını açan ve kanalımız
Çorap giy ayaklarına. Çorap giy.
O yüzden geldim mi?
Muam.
O yüzden.
Arkadaşlar ilk kanalımıza fan sayfası açan ve hani ilk e, kanalımız adına bir hesap açan Ali Osman ve arkadaşlarıydı. Şu an galiba Ali Osman yönetiyor sayfayı, pek bilmiyorum. Ama o sayfayı bizim açtığımızı düşünüyormuş akrabalarımız ve o yüzden hepsi takip ediyor. Buradan takip etmeyen varsa evet bizim Instagram'dan aşağıda Instagram sayfalarımız var.
O da ayrı bir komik.
Oradan e, hesaba ulaşabilirsiniz. Zaten bizi şöyle kaydırdığınızda etiketler kısmında gözüküyor. Ali Osman'ın paylaştığı şeylerde arkadaşlar. Orayı da takip ederseniz anında video bildirimleri alabilirsiniz. Bu arada hani biz şey yapsak da bayağı ilerlesek de farklı bir şey açmamıza gerek yok. Ali Osman bizim için orayı yönetir. Çok güzel. Sen bu arada telefonun nerede?
Topuz yap. Arkana.
Telefonundan birazcık repliklerine bak da konuş arada.
Hı. Bizi atmıştı Ali Osman. Ben onlara bir bakayım.
Bak bakayım. Bana bak.
Şu Feminist kadınlar.
Benim terliklerimi gördünüz mü?
Kazıma fazla da saçlarını.
Benim terliklerimi gördünüz mü?
Görmedik.
Şu saçımı kulağımın arkasına.
Hah.
Şu saçımı şuradakini kulağımın arkasına. Bir tık daha yapışık yapsak daha mı iyi olabilirdi acaba?
Ama wax yaparsak işe gideceksin ya, o yüzden.
Yok wax yapma da toplaması.
Ne yapayım?
Hadi ben çıkıyorum.
İyi bak şu an.
Bence iyi böyle.
İyi iyi.
Adam saçı biraz daha pofidik.
Pofidik değil de düz.
Sen bak bana.
Nemlendirici sürdün mü?
Hı. Her boka kız, her boka kız.
Ya.
Bak bana.
Ya soğuk ya, hiç istemiyorum ya. Yani rahat edemiyorum makyaj zaten.
Gel bana, nereye gidiyorsun? Ben yaklaştıkça gidiyor. Bunun aşağı hep soyuk. Soyuk.
<laughs> Suyu.
Dön bu tarafa.
Şunu düzgün nemlendirir misin? Bak amına kodumun küfür etmek istemiyorum.
Sivilcelerine dokunmak istemiyorum.
Amına kodumun <laughs> amına kodumun şeyini süreceksin az sonra.
Ya biraz kibar ol. Senin yüzünden reklam vermeyecekler bize.
Susar mısın? Ben gayet kibar bir insanım.
<laughs> Instagram'dan da takip edin bizi. Instagram takipçimize çoğalsın.
Ya bunu adam çok şey ciddi oluyor ya. Ben senin yanında nasıl ciddi olacağım? Video çekerken ayrıyetten nasıl ciddi olacağım yani?
Ya benim yanımda hiç kimse ciddi olamıyor arkadaşlar.
Hukuk insanı sadece yaşatmaz. Öldürür de.
<laughs>
<laughs> Of çok komik.
Dönüşler yapmalısın.
Memati. <clears throat> Ama adamın çok farklı bir ses tonu var.
Adamın sakalı yok. Adamın kirli sakalı var. Çok hafif görünüyor. Erkek olduğu belli olsun diye. Değil mi?
Evet. Yani kapkara boyama.
Tamam.
Tozlu bir şekilde.
Sen
Bu bir satranç. altmış dört kare dışında. Dur kısa olanları.
ya alıştırma yap zaten. Dön bakayım o tarafa biraz. Ha, açacağım onu.
Her şeyi bilmene gerek yok. Haddini bil yeter.
Hayır, böyle olmuyor. Biraz erkek gibi çıkar.
Ama nasıl söyleyeceğim? Sen söyle. Nasıl erkek gibi çıkartabilirim ki?
Bilmiyorum ama niye?
<laughs> Erkek gibi ama nasıl konuşacağım?
İstediğin zaman konuşuyorsun. Biraz hayvanlaşacaksın işte. Erkekler hayvan gibi.
Ama adam kibar bir şekilde konuşuyor. Anladın mı?
Adam kibar konuşmuyor. Evet ama sesi şey biraz. Adam bence bir dinle.
Sesi estetik.
Bir dinle. Adamın kendi sesi değil zaten o.
Azdan az, çoktan çok.
Seslendiren başka birisi. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar bunu? Hayallerinizi yıkmayın sonra. Dağların duman, göklerin limanı, ayrılık.
Nizamı sen ver.
Bu da sensin.
Sevenimiz kadar hasmımız da çoktur Süleyman Bey. Rızası dışında kimse fuhuşa zorlanmayacak. Senet imzalatılarak, rehin alınarak, mecbur tutularak kimse çalıştırılmayacak.
Kendi rızam.
Düzen çöker. Pezevenk.
<laughs>
Oha!
<laughs> Ben gibi küfür etti. Ben çok içten küfür ederim arkadaşlar.
Dudağımı boyama.
Yok şey yapacağım, dağıtacağım.
Şey yapacaksın dedim.
Gidelim kardeş. Bizi ne zaman emniyete çağırmışlar da gitmemişiz.
Adam tam racon ya.
Daha emniyetli bir yer mi var?
Yürüyen racon.
Konu nedir? Oğlum Memati'ye dayıya haber ver. Panik yapmasınlar. Emniyetteyiz. Emredersin abi.
Panik yapmasınlar, <laughs> emniyetteyiz. Hadi ama izlediğin film izliyorum şu an. Olmaz.
Bağımlılık yaptılar.
<laughs> Baştan sona izlemek lazım.
<laughs>
Ama bu bayağı kaç sezon acaba?
Şey lan. Bu racon kısımları.
Sen şöyle geç.
O ses. <laughs>
Yukarı
Allah'tan emniyetteyiz.
Oo, aynısı oldum lan.
vay.
Bu kadar benzeyemem. Aynıyım lan bak. Tehlikeliyim artık.
Tehlikeliyim artık.
<laughs> Bu arada bak bu, bu kez daha iyi oldu.
O adamın gömleğiyle çok benziyor gömlek bak.
Çok iyiyim ya.
İki taraf da bana yanlış yaptı.
Aynı Polat Alemdar oldum ya. <laughs> Ama gülesim geliyor. <laughs>
Sen yap bakışını. Terlikleri de oraya çıkar.
Ya o kadar yakına koyma, daha çok gülesim geliyor.
Yok yok sen şey yap. Ama şöyle yakınlaş kameraya, şöyle yap. Dur. Yap sen.
O ne?
Sen yap hadi.
Edit mi?
Yap.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Hadi yap.
Dur.
Şöyle yapacaksın bak. Şöyle. Bakışlar.
Öyle mi yapacağım yakından?
Evet. Hadi.
<laughs>
Dur ben seni çekeyim seni.
Bu ne?
<laughs> Lan bir, bir daha hadi. Ya adamın racon sahnelerini getir gözünün önüne. <laughs> Allah belanı versin. Hadi bir daha şuradan. Sinirlen. Dönüş yap. Dön. Lan dön lan hadi bir daha. Dön. Hadi. Hadi. Dön. <laughs> Ya hadi.
Çok komik oluyorum kesin.
Hadi.
Dur. Şaban gibi hissediyorum kendimi ama.
Hadi ama altıma işeyeceğim şimdi. Hadi. Dön. Bir daha alttan vereceğim. Yukarıdan.
Burnumu pek şey yapma da.
Yok tamam hadi. Bir, iki, üç.
Sana bugüne kadar bir tek şey olmaz. Yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim.
Ama ben robot değilim. Ama ben robot değilim. Ben etten kemikten bir adamım. Etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim. Gibi antrenör değilim. Oynayamam aslan. Oynayamam aslan.
Bu maç değil, satranç. Devlet top oynamaz ama satranç oynar.
Ne korkuyorsun?
Bakış yap şöyle.
Hesap vereceğin yerler mi var?
Ya arkadaki sesi kullanacağız ya, o yüzden.
Şaka gibi hissediyorum.
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Candan değilim. Şizofreniden kurtuldum, sen de kurtul.
Hadi hadi çok komik. Hadi hadi.
Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz.
Ateşle oynayan ya elini yakar ya kendini. Geçmişini unutan geleceğini bulamaz. Benim aslanlarıma kefenden başka bir şey giydiremezler. Her şeyi bilmene gerek yok. Haddini bil yeter. İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli bir aştır.
Kolum da sakat. Ay çekeceğim diye yarıldım yemin ederim ya. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Beğenin. Ee, hangi kişilerin kılığına gireceğimizi aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz.
Bak şöyle durunca aynı adama benziyorum gibi hissediyorum ya. Racon keseceğim bundan sonra. Tek işim bu.
Videoyu kapat abi. Kapatsana.
Adamı dürtüyordu bir de. <laughs>